Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Çok heyecanlıyım. Mod indirdim. Arkadaşlar, yorumlara istediğiniz modu yapın. Ay yazın. Ben de ona göre yapayım. Bakın kamera var. Bakın kamera var. Menü mü? Menü. Yanlış yazmıştım. Da neyse. Hayatta kalmadayız. Bir dakika. Arkadaşlar bakalım bir eve. Oo. Evet. De nasıl bu? Oha. Çok iyi. Çok iyi bu arada kardeşim girdi.
Kamera bile var.
Kamera falan var da.
Abi bak, ben çubukları deyince beni içeri almıyorlar. Beni dışarı atıyorlar.
Nasıl? Burası çünkü benim evim.
Elim yamuklaştı.
Bakayım.
Abi bak, giremiyorum. Evine giremiyorum.
Oğlum lazer var orada.
Lazeri kaldırsana.
Yok.
Neden?
Bu ne lan? Bu ne bu?
Ben girmesini bilirim. Onun bloklar kırılmıyor. Girmeye çalışıyorum, beni itiyor ya.
Arkadaşlar. Oha. Oturuyor muyuz?
Ya abi şu lazerleri kır, eve giremiyorum.
Yok, bunu açamıyoruz. O kadar da değil.
Kameralar. Ya abi beni içeri al ya. Lütfen. Oha!
Ya. Ya.
Lütfen beni içeri al.
Kapıya bak, kapıya bak.
Abi beni içeri al lütfen.
Dur.
Beni içeri al.
Aç ışık.
Beni çok uzaklara attı. La beni de al.
Onu nasıl açacağım?
İçeri beni al.
Alamıyorum.
Neden?
Arkadaşlar Minecraft. Kırma.
Lütfen beni de içeri al.
Lazerleri çalıştıramıyorum.
İçeri al beni.
Kamera var.
Beni içeri al.
Ya bir dur dur.
Al beni içeri. Bak bunlar sayesinde kolum yamuklaştı.
Bakayım bir neler var.
Abi ya.
Neler var?
Abi. Beni içeri alabilir misin?
Ne? Ne bileyim ben o ayarlar. Arkadaşlar bu ne lan?
Lütfen abi içeri al beni. Abi.
Ya oğlum.
Oğlum oyun değişmiş lan.
Kamera nerede?
Abi. İçeri al gösteririm. Beni içeri al gösteririm.
Nerede kamera?
İçeri al beni gösteririm.
Yok.
İçeri beni al.
İçeri alamıyorum işte.
O zaman blokları kır.
Lazerleri nasıl çalıştıracağım?
Lazerleri çalışmıyor.
Allah. Bir bakalım tepede neler var.
Ya lütfen abi beni de al içeri.
Burada ne var?
Beni de al içeri lütfen.
Tamam hadi gir.
Gelsem ne olacak ki? La yer altına soktun beni.
Nasıl?
Boğuluyorum.
Bakıyorum ben şöyle.
Boğulmaktan öldüm.
Arkadaşlar bu ev güzelmiş.
Al senin yüzünden boğulmaktan öldüm. Abi.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bye bye.